Merhaba arkadaşlar, ArdAkan Gaming'e hoş geldiniz. Ben Hakan. Bugün yanımda kimse yok. Emre de yok, Arda da yok. Tek başımayım. Ee, yine tabletten çekiyorum videoyu maalesef. Çünkü bilgisayarın sesinde bir sorun var. Fraps'i mikrofonu aldım falan. Ama mikrofon ses kaydetmiyor. Ee, üstelik bildiğiniz gibi bilgisayarım kötü. Fraps ile bir video çekmiştim ama onda sesler çıkmadığı için yükleyemedim. Hemen şöyle bir göstereyim. Bir dakika. Demir kaz, demir falan topladım şu gök taşlarından. Bir dakika. Şurada bir tane elmas buldum. Elmas. Ee, işte o bölümde neler yaptığımızı ben size kısaca anlatayım. Demir, şu gördüğünüz gök taşlarından biraz demir topladık. Fraps ile çektiğim ama yükleyemediğim videoda geldik, elması aldık. Bunun dışında önemli bir şey yapmadık. Şimdi bir dakika ya, benim yatağım neredeydi? Yatağımı bulamıyorum ben. Çık, çıkalım üstüne. Devam. Bur buradaydı en son. Kim kim dokundu ya buna? Benden habersiz biri. Ha. Bu arada yere de düştük. Yat ya yat. Ya yat. Hı. Güzel. Uyuyoruz. Uyumak güzeldir. Evet, uyandık. Şimdi gidelim. Devam. Mantar güveç falan yaptık. Ya da onlar vardı galiba, tam hatırlamıyorum. Şu gezegene gittik. Baktık oralara. Gördüğünüz gibi şu göktaşlarına yapılan yollar da var, yapmışım. Şöyle göstereyim. Şurası. Şu, sonra şuraya da gitmişim. Kıralım şunları hemen. Ne yani, gitmiyor mu? Bu mudur? Ee, bu Frapsiz video çekmeyecektim ama ya içim rahat etmedi. Ben de çektim. İşte şu gezegeni yaptık. Baktık biraz buraya. Şu, şu gezegen. Baktık. İyi baktık aslında. Evet. Kendimi çok tebrik ediyorum. Bir dakika. Şöyle. Yanına. Arkadaşlar kusura bakmayın, game mode yapıyorum.
Bir dakika. Bir dakika. Yerel ağda paylaş, hilelere izin ver açık. Yerel ağ dünyası açtım. Şimdi gidelim. Gelmişken, hazır gelmişken şu gezegeni bir kabaca göstereyim size. Hey, düştüm. Yani game mode'da bile ölebilirdim. Öyle biriyim ben de. Kusura bakmayın. Evet, evet. Hemen. Pardon. Bir şey almadım. Game mode sıfır. Tamam, şunları bir söndürelim. Netherrack'ler falan var. Gerçi Netherrack'e ihtiyacımız yok. Çünkü şu gezegende yeterince var. Zaten Netherrack'i ne yapalım? Şimdi bu bölümde ne yapıyoruz? Aa! Shit. Şu küçük gezegene gidelim ya. Kabulum var mı? Kabulum yok. Güzel. Hemen şu gezegenden biraz sandstone kasalım. Kafamıza laf falan gelmeden. Kazalım, biraz da aşağılara doğru inelim bakalım. Ben bu videoda da göstereyim. İşte bir tane spawner var. Bunu kıralım ya. Zombi spawner'ı. Ben buraya biraz kasalım. Kasıyoruz. Torch. Hemen bir hemen bir meşale yapayım. Şöyle. Al şunu. Şunu al. Şunu şimdilik gerek yok. Siz görün diye koydum meşaleyi. Belki video karanlıktır. Topla topla. Yok artık. Bakın şu nedir ya? Bu nedir abi? Bu. Gel. Şu anda bilgisayarım iyi. Yani Solar Survivor'da Solar Survivor dedim yalnız. Solar Survival'da her zaman iyi olmuştur bilgisayar. Solar Survival'ı kasmaz genelde. Neyse topla topla topla. Sömür. Neyse ya, şimdilik bu kadarıyla bir giderim de. Yetmez. O bir stack'ten fazla olmuş. Şunu alalım. İlk önce kum taşlarını kullanacağım çünkü kum taşları cidden hiçbir işe yaramıyor ya.
Ee, yanlarına korumalık da yapmayacağım. Gerek yok. Direkt böyle. Aa. Dur bir dakika. Gidiyoruz. Okey. Gidelim. Aslında şu gezegene de gidebilirdik ama. Neyse tamam. Sonra bunun yanlarından bir yerden şuraya da bir yol yaparız. O sorun değil. Aa, elimi shift'ten çektim. Elimi shift'ten çektim ya. Yani mod birde hemen gidiyorum. Bir dakika ya. Bu burada neden forever alone, alone gibi kalmış? Tabii ki de. Oo, burada bir chest var ya. Bakın. Kahverengi. Almıyorum. Tabii ki de. Bir baktım sadece. Gidelim. Evet. Şimdi. İnşallah elimi shift'ten falan çekmem de bu sefer gideriz. Kaç dakika olmuş video? sekiz dakika, tamam. Oraya gideriz, biteriz. Ya da bir on beş dakika yaparım bu bölümü ya. Yükler inşallah tablet. Yüklemezse çünkü kötü olur. Eğer siz bu videoyu izliyorsanız yüklemiştir zaten. Gidelim. O orada onlar ruh kumuydu değil mi ya? Karıştırıyorum. Kendime bir iron golem yapayım diyeceğim, biraz daha demir kasıp falan. Bir pumpkin falan bulup pumpkin tarlası, tarlası yapalım. Bu, bu arada bu videoyu burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atabilirsiniz.